Türk halkı atasını saygı ve özlemle 82. kez andı. Ülkenin her noktasında tarihler 10 Kasım'ı, saatler 9.05'i gösterdiğinde herkes olduğu yerde dondu kaldı. Ulu Önder Atatürk için saygı duruşunda bulunuldu. Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tören düzenlendi. Antalya'da ise Akdeniz Üniversitesi Sualtı Topluluğu üyesi üniversite öğrencileri denizde Türk bayrağı ve Atatürk posteri açarak andı atasını. Bu görüntülerse Bolu'dan. Bolu'da At Yaylası mevkiinde bulunan yüzlerce kişi soğuk hava ve yoğun sis altında 8 kilometrelik sonsuzluk yürüyüşü gerçekleştirerek Atatürk'ü andı. Bursa'da 10 Kasım dolayısıyla yapılan anma programı kapsamında Mustafa Kemal Atatürk'ün sesinden konuşmalar yayınlandı. Ve yine Bursa'da herkesi şaşırtan bir görüntü kaydedildi. İnegöl Dumlupınar Ortaokulu bahçesinde öğrenciler tarafından okunan İstiklal Marşı sırasında ön tarafta duran kedi herkesi şaşırttı. İstiklal Marşı okunana kadar kedi durduğu yerden ayrılmadı. O anlar cep telefonuyla görüntülendi.
Mutlulukların en yücesinde
Selanik'te bir güneş doğdu. Adı Mustafa oldu.
Erzurum'da Atatürk Üniversitesi 15 Temmuz Milli İrade Salonu'nda Atatürk'ün sevdiği türkülerin seslendirilmesi bir oratoryoyla gerçekleşti.
İki Mustafa Kemal var, iyi bilin. İşte ben o ikincisi. Sonsuzlukta ruh gibi bir şey görünmez.
Burası da Eskişehir. Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Yoğun Bakım Ünitesi'nde de hayat durdu. Yoğun bakımda görev yapan sağlık çalışanları saatler 9.05'i gösterdiğinde İstiklal Marşı okuyarak Atatürk'ü ölümünün 82. yıl dönümünde andı. Ve İstanbul'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk için 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde saatler 9.05'i gösterdiğinde durdu hayat. Sürücüler araçlarından inerek atasına saygı duruşunda bulundu.
Bu görüntülerse kayıtlara Kars'ta geçti. Bir inşaatta çalışan işçiler elindeki işi bırakarak saygı duruşunda bulundu. Manisa'da üzüm işçileri saat 9.05'te üzüm sepeti içine yerleştirilen ses bombasından çalan siren sesiyle birlikte üzüm kesimini bırakıp 2 dakikalık saygı duruşunda bulundu.